Evet, merhabalar. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde yürüttüğümüz stratejik yönetim dersinin sondan ikinci konusunda e, yönetim stratejilerinden bahsediyorduk. Üst düzey yönetim e, tarafından belirlenen stratejileri inceledik. Bugün de iş yönetim stratejileri dediğimiz, rekabet stratejileri dediğimiz artık üst düzey ve orta düzeyin birlikte hareket ederek kurguladığı rekabet stratejilerinden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Son olarak da gelecek hafta fonksiyonel stratejilerden bahsedeceğim. Dediğim gibi üst düzey yöneticiler işletmenin geleceğiyle ilgili stratejileri belirlerken hangi pazara girelim ya da hangisinden çıkalım diye artık iş yönetim stratejileri birim amirlerinin, birim yöneticilerinin de üst yönetim stratejileri tarafından belirlenmiş stratejilere uygun olarak rekabet edebilecekleri, kurgulayabilecekleri bir düzene doğru geldik. Hani bir piramit düşünürsek üst düzey yönetim, orta ve alt düzey fonksiyonel olacaktı işlevsel stratejiler. Biz şu anda üst düzey ile alt düzeyin ortasında rekabetle ilgili durumları nasıl yapabileceğimize dair stratejilerden bahsedeceğim. Bu tabii ki sadece işletme olarak düşünmeyin. Çünkü dersi aynı zamanda uluslararası ilişkiler öğrencileri de e, takip ediyorlar. Burada bir ülkenin uluslararası ilişkilerinde nasıl rekabet edebileceğine dair de bilgiler var. Tabii ki kendinize de pay biçerek kendinizle ilgili de çeşitli stratejiler oluşturma şansına sahipsiniz. Burada iş yönetim stratejileri ya da rekabet stratejileri dediğimiz şeyleri etkileyen bazı unsurlar var. Üç temel e, unsurdan bahsedebiliriz. Pazarın yapısı bunlardan bir tanesi veya pazarın sınırları. Hangi tür bir pazarın içinde, e, hangi sınırlar içinde hareket ediyoruz. Bir de pazarın büyümesi e, veya içinde bulunduğu gelişme evresinin, hayat evresinin ne olduğu da bu rekabet stratejilerini etkileyen unsurlar. Pazarın yapısı dediğimiz şey aslında pazarda bulunan firma sayısı, rekabet e, gücü, rekabet durumu, tam rekabet mi, eksik rekabet mi, monopol ya da tekel mi? Ee, bir de pazara girişin zor olup olmadığı da bizim rekabetimizi etkiliyor. Yani biz varsak ve çok az sayıda firma varsa ve pazara kimse giremiyorsa farklı bir strateji. Bir sürü firma varsa pazara girmek çok kolaysa farklı bir strateji, rekabet stratejisi işte izlememiz gerekecek. Bunun dışında pazarın e, içinde bulunduğumuz pazarın ürün yapısının özellikleri, coğrafi veya bölgesel açıdan sınırlarının bilinmesi, nereye kadar ne kadar gidebileceğimizi bilmek ve ona göre strateji belirlemek de bu açıdan önemli. Son unsur da e, yine pazarın büyüme hızı ve tabii ki pazarın hayat evresi bizim uygulayacağımız stratejilerde önemli bir e, unsur haline geliyor. E, tabii bunu geçmişten gelen bilgilerle pazarın büyüme hızını ve e, yine içinde bulunduğu hayat evresini pazarın e, ciddi anlamda analiz ederek kurgulamak lazım e, rekabet stratejimizi.
Burada e, Michael Porter'ın bir, bir şeyi var, analiz yöntemi var. beş faktörlü e, rekabet gücünü etkileyen beş faktörlü analiz, beş güç analizi diye geçiyor. E, tabii ki müşterilerin pazarlık gücü en önemli faktörlerden bir tanesi, rekabeti etkiliyor. Yani siz e, işte firma sayısı falan fıstık saydık söyledik ama her halükarda bir tane müşterisi varsa bütün pazarın ve o bir müşteri çok güçlüyse, her türlü pazarlığı yapıp her şeyi sizin üstünüze yıkabiliyorsa o zaman zaten rekabet gücünüzü etkileyen önemli unsurlardan biri o olur. E diğer taraftan size ürün ya da hizmet sunan ya da e, yarı mamul ham madde sunan e, tedarikçileriniz var. Onların pazarlık gücü de çok önemli. E, eğer e, piyasada çok az sayıda tedarikçi varsa ve bu tedarikçiler diğer bütün firmalara hükmedebiliyorlarsa yine rekabette farklı bir noktaya doğru analiz yapıp ona göre rekabet gücümüzü artıracak stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Bir de olası rakipler var. Yani pazarın cazibesine göre ya da işte finansal güçlere göre, ekonomik durumlara göre olası rakipler de piyasaya girebiliyor ya da var olanlar sizin piyasanızdaki ürün ya da hizmetlere benzer ürünler üretmeye başlıyorlar. Onunla bir tehdit olarak düşünerek dikkat etmek gerekiyor, rekabeti etkileyecek diye. Ve tabii ki yani olası rakiplerin dışında halihazırda e, piyasada sunduğunuz ürün ya da hizmetlerin ikamesi varsa, yani ekmek yerken pasta yiyenler, ne bileyim hani gibi, ekmek yemiyorsan pastaya gibi, o da bir ikame üründür ya da e, otobüsle gidemiyorsan işte elektrikli scooterlar gibi ikame üründür gibi. Bu dördüncü unsurdu ikame ürünlerin tehdidi. Bir de e, rakipler arasındaki rekabetin şiddeti işletmeyi nasıl etkiliyor? Bunun da bir önemli güç olduğunu, rekabeti etkileyen güç olduğunu mutlaka bilerek stratejimizi ona göre belirlememiz lazım. Müşteri demiştik, ilk unsurlardan biri. E, bu devletin de olabilir, uluslararası ilişkilerde, işletmelerin de olabilir. Üretmiş olduğu ürün ya da hizmetleri sunduğu ve karşılığında bir bedel aldığı, bir gelir elde ettiği gruba biz müşteri diyoruz. Dolayısıyla müşterinin satın alma davranışları da bu ürünün, hizmetin veya içinde bulunduğu pazarın etkisinde, ekonomik durumun etkisinde. Bunları iki temel faktör olarak ikiye ayırabiliriz müşterileri. Tüketici müşteriler, yani kişisel, ailesel tüketimleri için mal ve hizmet alanlar ki bunlar son müşteri artık, son tüketici diyoruz. Bir de ticari müşteriler var. Bunlar da bazı işletmelerin üretimde bulunabilmesi için, yatırım yapmak için, bunları ticari faaliyete dönüştürüp başka birilerine satmak için yaptıkları tüketim. Bunlara da ticari müşteriler diyoruz. İkisinin farklı satın alma davranışı var, ona dikkat etmek lazım. Ee, mesela tüketici e, müşterileri de kendi aralarında coğrafi olarak, e, bölgesel olarak ayırabiliriz. Demografik özelliklerine göre ayırabiliriz. Bu cinsiyet, yaş, eğitim durumu olabilir. Yine psikografik, psikografik özelliklerine göre, psikolojik davranış yapılarına göre ayırabiliriz. Ee, yine ürün kullanım sıklığına göre bu müşterileri ayırabiliriz, farklılaştırabiliriz. Ve ürünün sağladığı faydaya göre de tüketicileri, son tüketicileri sınıflandırabiliriz.
Ticari müşteriler ise ikiye ayırabiliriz. Kurumsal özelliklerine göre e, ticari müşteriler ya da sağlanan faydaya göre ticari müşteri olarak ikiye ayırabiliriz. Bütün bu özellikleri bilirsek müşterinin üzerimizdeki baskısını, etkisini, bizim onların üzerindeki gücümüzü analiz ederek doğru bir strateji belirleme şansına sahip olabiliriz. Ama burada her ikisi için de, yani tüketici olan müşteri için de ticari olan müşteri için de mutlaka bir faktöre, bir kavrama e, önem vermek gerekiyor. Değer yaratmak. Şimdi müşteriye değer nasıl yaratırız? Standart, hep aldığı bir mal veya hizmeti daha az bir maliyetle satarak e, buna fayda sağlarız. Yani müşteriye bir değer yaratırız, değer katarız. Ya da katlandığı maliyeti belki düşürmeyiz e, ama elde ettiği faydayı ya da farklılığı daha fazla bir e, fiyat verecek şekilde kurgularız. Yani otomobil satılıyor her yerde biliyorsunuz. Kimisi yedi yüz sekiz yüz bine satıyor, kimisi bir milyona, kimisi bir buçuk milyona, kimisi on milyona satıyor. Yani işte yedi yüz sekiz yüz bine satana, satan standart bir mal veya hizmeti, otomobil dediğimiz şeyi daha az bir maliyetle sunmaya çalışarak, daha az özelliklerle tabii ki müşterisine değer katıp onlardan para almaya çalışıyor. Diğer taraftan da on milyona satan da var. O da bu farklılığı ortaya koyarak senin verdiğin on milyonu zaten fayda olarak sen fazlasıyla alıyorsun dedirttiriyor. Dolayısıyla işte burada rekabet stratejilerinde Michael Porter'ın o az önce bahsetmiş olduğumuz müşterilerin de içinde olduğu faktörlerden birinde rekabet üstünlüğü sağlamak için ürettiğimiz mal veya hizmetin rakiplerden daha düşük maliyetle üretip piyasaya belki normal fiyattan sunmamız bize avantaj sağlayacak. Çünkü herkes şu kadar kazanıyorken, maliyeti şu kadarken bizim maliyetimiz daha az olursa aradaki fark daha büyüyecek ve dolayısıyla biz daha çok e, finansal anlamda güçlü hale geleceğiz ve rekabet gücü elde edeceğiz. E, diğer taraftan pazardaki diğer benzer mal veya hizmetlerden farklılaştırarak bu farklılığı da müşterinin daha çok ödemeyi kabul ettiği bir başka fiyattan, daha yüksek bir fiyattan satarak yine daha fazla gelir elde edip yine e, rakiplerden daha güçlü olarak rekabet etme şansına sahip olabiliriz. Bunu da üç farklı stratejiyle yapabiliriz. Ya odaklanırız maliyet liderliğine ya da farklılaşmaya, ya da ikisini bileşik şekilde farklı zamanlarda farklı ürünler için uygulayabiliriz. Müşteriler için uygulayabiliriz. Burada tabii öncelikle iki farklı şekilde uygulayacağız. Bir maliyet lider ya da farklılaştırma, sonra da onların bileşeni şeklinde uygulayacağız. Bunlardan bir tanesi ne dedik? Maliyet liderliği stratejisi. Ee, işletmeler ya da ülkeler e, faaliyetler rakiplerinden daha az maliyetle yapmak için çabalarlarsa ortaya çıkan o maliyet düşüklüğü ortalama fiyatlardan satıldığında ortalamanın üzerinde gelir elde etmiş oluyorsunuz. İşte buradaki maliyet liderliği stratejisinin püf noktası bu. Mal ve hizmet fiyatlarını değiştirmeden söz konusu mal ve hizmetleri daha düşük maliyetle üretip ortalama fiyattan satarsanız, işte on liralık bir ürünü eskiden yedi liraya ürettiğinizde üç lira kazanıyordunuz. Uğraşıp didinip çabalayıp altı liraya ya da beş liraya düşürürseniz maliyetleri on liraya sattığınızda beş liraya ya da dört lira kazanmış olacaksınız. Bu da sizi diğerlerinden daha üstün hale, rekabet olarak daha iyi bir noktaya götürüyor.
Tabii bunu yaparken e, yürütmemiz gereken temel faaliyetler var. İşte e, işletmenin değer zinciri dediğimiz müşterilere mal ve ürün ve hizmet sunabilmek için. Bu temel faaliyetlerden bir tanesi ham madde malzeme satın almak ki bu içe yönelik lojistik diyoruz buna. İçe yönelik lojistikle getirdiğimiz ham madde malzemeyi, işçiliği, enerjiyi üretim yoluyla e, ortaya bir ürün ya da hizmet çıkartıp bunu dışa dönük lojistikle bir başka, yani içe yönelik lojistik faaliyet, üretim faaliyet, dışa yönelik lojistik faaliyet, e, dışarıdaki ihtiyacı olan e, müşterilere ulaştırma şeklinde. Tabii bunu pazarlama ve satışla yapacağız. Bir başka ana faaliyet, temel faaliyet ve pazarlama ve satış sonrasında da yine e, müşteriyi mutlu edebilmek için servis ya da satış sonrası hizmetler sunacağız. Bunlar temel faaliyetlerdi değer zincirinde. Bir de bunları ortaya çıkartmamız için destek olabilecek destek faaliyetler var. Tedarik, malzeme alım satımı, insan kaynakları yönetimi, teknoloji geliştirme, Ar Ge faaliyeti ve tabii ki yönetim. Burada destek faaliyeti olarak bizim bütün bu sistemleri değer zincirinin içine katarak kar elde etmemizi sağlayan bir yönetim yapısına doğru götürüyor bizi. İkincisi de e, odaklanmayı dedik. İkincisi de farklılaştırma stratejisi, rekabet stratejilerinden. İşletmenin mal ve hizmetlerini diğer benzer mal ve hizmetlerden daha farklı bir şekilde ortaya çıkartıp ve tabii ki bu farklılığı fiyata da yansıtarak ve bunu müşterinin almayı kabullendiği bir fiyattan sunarak yine ortalamanın üzerinde, yani on liraya mal ettiğimiz, pardon on liraya sattığımız bir e, ürünü yedi liraya mal ediyorduk ama öyle değişiklikler yaptık ki o değişikliği müşteri on iki liraya da satın almayı kabullendi. Bu ambalaj değişikliği olabilir, ürüne yeni özellikler eklemiş gibi olabilirsiniz. Neyse her şey. Yine orada farkındaysanız yedi liraya mal ettiğimizi on liraya satacağımızı on iki liraya sattığımız için yine beş lira gibi ya da on bir liraya satıp dört lira gibi bir fazladan getiri elde etmiş oluyoruz. Ortalamanın üstünde getiri elde etmiş oluyoruz. İşte farklılaştırma genelde işletmenin, üreticinin mal ve hizmetlerindeki farklılaştırma olarak düşünülmektedir ama bu pazarlama stratejisine yakın bir stratejidir. O yüzden bir fonksiyonel, e, gelecek hafta anlatacağız, işlevsel strateji olarak da karşımıza çıkacak. İş yönetim stratejileri bir üstteydi, işlevsel stratejiler bir alttaydı. Ama benzer şeyler de oluyor farklılaşma stratejisinde. İşletmenin değer yaratan tüm faaliyetlerinde farklılaştırma yapabilirsiniz. E bu da sizin ortalamanın üstünde gelir elde etmenizi sağlarsa rekabet stratejisi oluyor. Yani pazarlamanın dışında yaptığımız şey rekabet stratejisi olarak yine karşımıza çıkabiliyor. Odaklanmış stratejilerde iki ana e, rekabet stratejisi farklı pazar platformlarındaki hani bu belirli bir dar yelpazeyi de uygulama şeklinde karşımıza çıkabilir. İşletmeler pazar platformlarını e, coğrafi olarak, bölgesel olarak da e, bölümlendirebilir, daraltabilir. Farklı ve değişik müşteri istek ve beklentilerine göre de pazarı daraltabilir. Sadece coğrafi değil, müşteri beklentilerine göre. Ve yine farklı ve değişik özelliklere sahip mal ve hizmet üretimiyle yeni bir pazar da yaratabilir. Üç farklı noktada e, biz farklılaştırmayı sağlayabiliriz. İşte odaklanmış maliyet liderliğinde İşletmenin belli müşteri grubuna odaklanmış olarak maliyet liderliğini strateji, stratejik olarak uygulayabiliriz ya da odaklanmış farklılaştırma stratejisinde az önce saymış olduğum şekilde farklı müşteri gruplarına, farklı coğrafi gruplara veya yepyeni bir pazara uygulama yaparak odaklanabiliriz. Burada tabii dikkat etmemiz gereken şey yine odaklanırken hangi faktöre odaklandığımız, coğrafi bölgeye mi, müşteri isteklerine mi yoksa yepyeni bir pazara doğru mu odaklanıyoruz, ona göre strateji belirlememiz lazım. Bir de üçüncü şey oluyor dedik, hani odaklanma ve farklılaştırmada birleşik rekabeti yapıp bu ana rekabet stratejilerinden farklılaştırma ya da odaklanmadan iki veya hani farklı şekillerde aynı anda ya da birbirine yakın aralıklarla uygulayabilecek şekilde birleşik rekabet stratejisi ortaya koyma şansımız var. Bunu yaparken de pazarın da farkında olmak gerekiyor. Maliyetlerimizin yüksek olup olmadığı ve yine e, ürün ya da ortaya koyduğumuz hizmette algılanan ve kabul edilen farklılığın ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olduğunu dikkate alarak, yani bir firma aynı anda birkaç pazarda farklı ürünler ortaya koyabilir. Bu farklı ürünler A, B, C, D diyelim. Maliyetleri kimisinde yüksektir, kimisinde düşüktür. Yine e, müşteriler tarafından bu farklı ürünlerin e, algılanma şekli de farklılıkları da, yani kabul edilen farklılıkları da farklıdır. Ona göre bir rekabet stratejisi uygulamak gerekebilir. Yani D ürününüzün maliyeti çok düşük ama zaten hiçbir şekilde farklılaştıramadığınız için e, ona farklı strateji uygularsınız ama A ürününün hem maliyetleri yüksektir hem de algılanan farklılığı, kabul edilen farklılığı çok yüksektir. Ona çok farklı bir strateji uygularsınız. Bu da önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii bütün bu faaliyetleri, rekabet stratejilerini yürütmeye çalışırken, sürdürülebilir hale getirmeye çalışırken var olan yeteneklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü işletmelerin ya da ülkelerin kısa zamanda taklit edilebilen, taklit edilebilen ve herkes tarafından çok kolaylıkla temin edilip sahip olunabilen yetenekleri sıradan yetenektir, sıradan varlıktır. O yüzden onlara odaklanmamak lazım, dikkat etmek lazım. Temel yetenekse, sıradan olmayan temel yetenekse değerli olan, nadir olan, taklit edilemeyen, yerine başka bir şey konamayan, taklit edilse bile çok pahalı olan ve uzun zaman alan e, yeteneklerdir. İşte bunlara odaklanarak e, stratejilerimizi belirleyebilirsek orada ortaya çıkacak rekabet üstünlüğü çok farklı bir noktaya taşıyabilir bizi. Ve bu temel yeteneklerin e, elde edilmesi, ona yönelik stratejiler kurgulanması ve geliştirilmesinde de üç farklı teknik var. Bunlar aslında yönetim tekniği, toplam kalite yönetimi birincisi, Total Quality Management diye geçiyor. Her yerde kullanılabilir. Süreç yenileme, re-engineering diye geçiyor. Bütün her şeyi sıfırlayıp tekrar o temel yeteneğe odaklanarak sistemi kurgulama ya da benchmarking dediğimiz kıyaslama yapılacak üç teknikten biri. Mesela kıyaslamada e, özellikle sektörün ya da size en güçlü, sizin bulunduğunuz durumda ya da pozisyondaki en güçlü ülkeyi ya da işletmeyi esas alarak yaptığınızda bunu farklı ürünler için de yapabilirsiniz ayrıca. Kıyaslamanın sonucunda iyi olduğunuz ya da kötü olduğunuz noktaları ortaya koyup bu bireysel anlamda da yapabilir sınıf birincisiyle. O nasıl notlar alıyor, o nasıl çalışıyor, onun kurduğu sistem nasıl, uyguladığı e, sistem nasıl diye kıyaslarsanız kendinizi, sizin ondan, onun sizden üstün olduğunuz yanları alarak, görerek, analizler yaparak kendinize en uygun olan kısmı daha da iyi hale getirerek ona yetişmek, hatta onu geçmek derdinde olabiliriz. İşte resmin, şuradaki resimde gördüğünüz gibi e, üstteki Atatürk resminde muasır medeniyet seviyesine ulaşmak ve geçmek gerekiyor. Kıyaslama yaparak. Tabii bu e, pazardaki değişim hızı ve rekabet üstünlüklerini de dikkate almak gerekiyor. Bütün bu rekabet stratejilerini ortaya koyarken. Çünkü yavaş değişen pazarlarda zaten ülke ya da bu pazarlarda faaliyet gösteren işletmeler ürün veya rekabet avantajı sağlayan yetenekler ve faaliyetleri genellikle çok rahat koruyabiliyorlar. Dolayısıyla rekabet üstünlüğü uzun sürebiliyor. Standart pazarlarda da genellikle korunmamış ama koordinasyonu sağlayarak kontrollü bir şekilde pazar paylarını sürdürmeye çalışabiliyor bazı işletmeler ya da ülkeler. Ama hızlı değişen pazarlarda ürünler ve üretim teknolojisi o kadar hızlı değişiyor ki çok dikkatli olmak gerekiyor. İşte bu, bu teknolojileri ve bu hızlı değişim pazarda doğru takip eden ülkeler bir anda farklı seviyeye gelebiliyorlar. Ee, o da işte stratejik e, yönetimde çok önemli bir nokta bizim açımızdan. Bunu yaparken işte dikkat etmek gerekiyor dediğimiz yavaş değişen pazar, standart pazar, hızlı değişen pazarlarda ona uygun stratejiler geliştirmek gerekiyor. Neler yapılabilir? Davranışı zamanlama e, sistemimize göre az önce saydığım e, e, şeyi de hesaba katarak mesela önce strateji geliştirebilirsiniz. Bu proaktif olmak demek. Bu stratejiyi uygulayan işletmeler ya da ülkeler kendi araştırma ve geliştirme faaliyetlerini en üst noktaya taşıyarak ortaya çıkarttıkları mal ve hizmetler için yepyeni pazarlar oluştururlar. Bu önemli. Hani eğer öncü olabiliyorsanız ve hiç kimse yapmadan araştırma geliştirme faaliyetleri yepyeni bir pazara ya da hiç olmayan bir ürünü sunabiliyorsanız var olan bir pazara, o zaman önde olma ihtimaliniz var. Diğer taraftan bir başka strateji zamanlamaya göre savunmacı stratejiler, yaratılan ve oluşturulan e, pazarın olgunlaşmasını bekleyip ona uygun ama verimli bir şekilde, etkili bir şekilde ürün ya da hizmet sunan firmalar savunmacı strateji uygulayan firmalardır ya da ülkelerdir. Bir de analizci stratejiler var. Öncü ve savunmacı stratejileri birlikte harmanlayıp e, uygulayan işletmeler daha önce pazarı yaratılmış ve olgunlaşmış olan mal ve hizmetleri benzer şekilde e, hizmetler piyasaya sokarak, pazara sürerek mevcut mal ve hizmetlerde biraz çeşitlendirmeye sağlayarak rekabet etmeye çalışıyorlar. Bu da önemli bir nokta. Dolayısıyla uygularken öncü, savunmacı ya da analizci stratejilerle rekabet stratejileri uygulama şansımız var.
Evet, böylece rekabet stratejilerini de kısaca özetle anlatmış oldum. Gelecek hafta işlevsel stratejileri, gelecek hafta dediğim muhtemelen e, birkaç gün içinde tekrar bir video ile size sunmaya çalışacağım. Dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.